Merhaba, pekiştirme 3 testini birlikte çözelim. Evet, birinci soru. Eşitsizliğini sağlayan kaç tane x doğal sayısı vardır? O zaman ne olacak? 2x eksi 1 dediğin ifade 7'den küçük, eksi 7'den büyük olacak. Peki eksi 1 her iki tarafa gönderirsek eksi 6, 2x 8 olur. 2'ye bölersek yön değiştirmeyecek. Eksi 3, x ve 4. İşte bu aralıktaki x doğal sayılarını soruyor. Doğal sayıları sorduğu için 0, 1, 2 ve 3 olmuş olacak. Yani cevap Ceyhan diyeceğiz. İkinci sorumuz. Bir okulda yapılacak 60 soruluk deneme sınavı öncesinde öğretmenlerle öğrenciler arasında şöyle bir konuşma geçmiş. Öğretmenim, deneme sınavında en çok kaç yanlış yapalım? Öğretmen de herhalde 3 soru biraz zordu. Onları çözemeyebilirsiniz ama diğer sorular için en az 2, en çok 8 yanlışa kadar normal olduğunu söyleyebilirim demiş. Buna göre yapılabilecek yanlış sayısını veren ifade aşağıdakilerden hangisidir? O zaman zaten soruda diyor bana en az diyor 2 yanlış yap, en çok da 8 yanlış yap diyor. O zaman tek tek deneyelim. Adana. Şimdi zaten soru burada olduğu için ben direkt çözüme geçeyim. Eksi 5 ile 5 arasında olmalı. Peki eksi 4'ü her iki tarafa gönderirseniz eksi 1 ile 9 arasında olacak. Şimdi en az 2, en çok da kaç olmalıydı? 8. O zaman bu işime yaramadı. Adana gitti. Peki Bursa'ya bakalım. Eksi 5 ile x artı 2 5 arasında olmalı. Yani eksi 7 ile 3 arasında olacak. Bu da olmadı. Ceyhan'a bakalım. Ceyhan'ı şuradan yazayım da yer kalsın. Eksi 4 ile 4 arasında. 2 ile kaç oldu? Eksi 6'yı her iki tarafa atarsak artı 6 diye geçer. 2 ile 10 arasında bu da olmadı. Denizli'ye bakalım. Eksi 3 ile x eksi 5 3 arasında olacak. Eksi 5'i her iki tarafa gönderirsen 2 ile 8 arasında oldu. Gördünüz mü? O zaman cevap Denizli. Yani en az 2, en çok 8 olmuş olur. Üçüncü soru. Eşitsizliğini sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır diyor. Şimdi bakın pay kısmı hep pozitif değil mi? Hep pozitif. Çünkü hiçbir zaman negatif değer almaz. O zaman paydanın ne olması lazım? Yani pozitifi neye bölersek negatif olur? Negatife. O zaman mutlak x artı 1 eksi 3'ün sıfırdan küçük olması gerekir. O zaman x artı 1 dediğin şey, mutlak x artı 1 dediğin şey 3'ten küçük olacak. Yani eksi 3 ile 3 arasında. Peki artı 1'i her iki tarafa gönderirsen eksi 4 ile 2 arasında olacak. Şimdi buradaki Tam sayıları soruyor. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1. Başka da yok. Şimdi bunlar paydayı 0 yapıyor mu diye bakayım. Eksi 3 yapıyor mu? Yazdığın zaman yapmıyor. Bunu alırız. Eksi 2'yi alırız. Eksi 1'i alırız. 0, 1. Şimdi burada dikkat etmen gereken nokta ne biliyor musun? Şurada eşitlik de var. Yani x eşittir 4 değeri de ekstra bu eşitsizliği ne yapar? Sağlar. Bakın 4'ü yazdığın zaman pay kısmı 0 oldu. Payda 0'dan farklı. O sonuç 0 o zaman. Bakın eşitlikte olduğu için bu 4'e ne yapacağız? Alacağız. Çok dikkat etmeliyiz. İnce bir soruydu. Yani toplamda 6 tane ne var? Tam sayı değeri var. Dördüncü soru eşitsizliğini sağlayan tam sayı değeri. Bakın şu eksi 5'i her iki tarafa şöyle bir göndereyim. 6, 2 mutlak x eksi 1, 8 oldu. 2'ye bölsem x eksi 1, 4 mu oldu? Evet. O zaman x eksi 1 dediğin ifade <clears throat> ya 3 ile 4 arasında ya da bunun eksiyle çarpılmış hali olan eksi x artı 1 3 ile 4 arasında olacak. Peki düzenleyelim. 1'i her iki tarafa gönderirsen 4 ile 5 arasında, değil mi? Burada ise şurada dahillik vardı. Pardon, onu yazmamışız. Evet. 4 ile 5 arasında. Burada da artı 1'i her iki tarafa gönderirsen 2 ile 3 arasında. Ama eksi ile çarpalım. Eksi 2 ile yön değiştirdim. Eksi 2 ile eksi 3 arasında olacak. Şimdi buradaki neyi soruyor? Tam sayı değerlerine bakın. Şurada sadece 5 var. Burada da eksi 3 var. Yani iki farklı tam sayı değeri vardır diyeceğiz. Beşinci soru. Eşitsizliğini sağlayan x değerleri. Bakın burada şu 8'i kurtarsam mutlak x değil 3 ile başlıyoruz. 3 eksi x şöyle büyüktür 4. Peki içler dışlar yapalım. 8 büyüktür 4 çarpı mutlak 3 eksi x. Peki 4'e böldüğüm zaman 3 eksi x. Bu da ne olacak? Hani daha alışkın olduğumuz şekilde yazarsam mutlak 3 eksi x küçüktür 2. O zaman bu ifade eksi 2 ile 2 arasında. Peki 3'ü her iki tarafa gönderirsem eksi 5 eksi x eksi 1 eksiyle de çarpalım. Yön değiştirelim. 5 ile 1 arasında. İşte buradaki x tam sayılarının toplamını soruyor. Neler var? 2 var, 3 var, 4 var. Başka da yok, değil mi? Aynen. 5'i de almayacağız. Dahillikte yok. 2'yi aldık, 3'ü, 4'ü aldık. Aynen öyle. Şimdi dikkat etmem gereken nokta ne? 3 değerini almayacağım. Neden? Çünkü paydayı 0 yapıyor. O zaman sadece 2 ve 6'yı topla, 2 ve 4'ü toplarsan cevabı 6 bulmuş olursun.
Altıncı soru 2016 YGS sınav sorusu. Gerçek sayı ekseninde iki noktasına olan uzaklığı. Şimdi bakın, bir sayının iki noktasına olan uzaklığı bu şekilde ifade edilir. Ettim. Eksi 4 noktasına mutlak x eksi eksi 4. Bakın gördünüz mü? Eksi 4 olan uzaklığı da bu şekilde ifade edilir. Yarısından küçük. Yarısından küçük olan sayılar aşağıdaki eşitsizliklerden hangisinin çözüm kümesini oluşturur? Aha işte bu. İçler dışlar yaparsak 2 çarpı x eksi 2'nin mutlağı küçüktür x artı 4. Peki bu 2'yi de içeri atarsam 2x eksi 4 küçüktür x artı 4 olmuş olur. Bu hangi seçeneklerde var? Denizli mi? Ceyhan. Evet, Ceyhan. Yani cevap Ceyhan olmuş olacak. Yedinci soru. Sayı doğrusu üzerinde 3'e olan uzaklığı. O zaman x eksi 3'ün mutlak değeri işte bunu ne yapar? Temsil eder. Yani sayı doğrusu üzerinde bir sayının 3'e olan uzaklığı bu şekilde ifade edilir. 5 birimden küçük olan sayılar. O zaman eksi 5 ile 5 arası. Tabi onu yazmayı unuttuk. Dur. Nerede silgi? Şu eksi 3 5 arasında olacak. Peki eksi 3'ü her iki tarafa gönderirseniz eksi 2 ile 8 arasında olacak. İşte buradaki sayıları toplayacağız. Eksi 1 var. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 var. Şunlar zaten 0 yaptı, değil mi? Burası 5 yaptı, 9 yaptı, 14 yaptı, 20 yaptı, 27 yaptı. Cevap Denizli. Pekiştirme 3 testini çözdük.